Herkese merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Meral Sungur. Bugün sizlerle 3. üniteyi işleyeceğiz. 3. ünitemiz In the Kitchen, yani mutfakta ünitesi. İlk olarak bu ünitede sıklıkla karşımıza çıkacak kelimelerden bahsedeceğim. İlk olarak kitchen objects, yani mutfak eşyalarına bakalım. Saucepan tencere anlamına gelir. Frying pan kızartma tavası diyebiliriz. Oven veya stove ikisi de fırın veya ocak anlamına gelmektedir. Rolling pin merdane, hamur işlerinde kullandığımız. Whisker çırpıcı anlamına gelir. Knife bıçak diyebiliriz. Fork çatal anlamına gelmektedir. Teaspoon çay kaşığı. Zaten tea çay, spoon kaşık birleşiyor. Tablespoon ise yemek kaşığı. Glass bardak. Bowl kase anlamlarına gelir. Grater rende, mutfakta kullandığımız. Baking sheet fırın tepsisi anlamına gelir. Fridge buzdolabı diyebiliriz. Bu bölümde bazı cooking methods, yani yemek yapma yöntemlerine bakalım. İlk yöntemim bake, yani fırında pişirmek ama daha çok unlu mamulleri, pasta, kek vesaireye bake diyebiliriz. Roast, bu da fırında pişirmek fakat et veya tavuğu fırında pişirmek anlamına gelir. Boil kaynatmak. Mesela I boil eggs dediğimde ben yumurtaları kaynatırım diyebilirim. Grill ızgarada pişirmek diyebiliriz. Fry yağda kızartmak anlamına gelir. Steam buharda pişirmek. Yani daha çok sebzeler için kullanılabilir. Bu bölümde ise preparing food, yani yiyecek hazırlarken kullandığımız yöntemlerden bahsedelim. İlk olarak slice, yani dilimlemek diyebilirim. Peel kabuğunu soymak. Mesela I peel potatoes, yani ben patateslerin kabuğunu soyarım diyebilirim. Whisk çırpmak. Zaten whisker çırpıcıydı. Oradan geliyor. Cut kesmek diyebilirim. Chop doğramak.
Ama dice küp küp doğramak, yani küp şeklinde sebzeleri veya meyveyi doğramak diyebilirim. Mix karıştırmak, eminim bunu duymuşsunuzdur. Spread üzerine sürmek. Mesela I spread butter on bread, yani ekmeğin üzerine tereyağı sürerim diyebilirim. Squeeze sıkmak, limon sıkmak olabilir. Mash püre yapmak. Ama potato mash dediğimde patates püresi olarak da kullanılabilir. Knead yoğurmak, hamur yoğurmak anlamına gelir. Ingredients malzemeler. Ben ingredients of a pizza dediğimde yani pizza malzemeleri demek istiyorumdur. Recipe ise tarif anlamına gelir. A recipe of a pizza, yani pizza tarifi diye pizza tarifini verebilirim. Mixture karışım. Zaten mix karıştırmak, mixture karışım anlamına gelir. Bu bölümde taste, yani bazı tatlardan bahsedelim. Fatty veya greasy yağlı anlamına gelir. Milky sütlü diyebilirim. Salty tuzlu olarak ifade edebilirim. Sour ekşi diyebilirim. Spicy baharatlı, yani içerisinde birçok baharat bulunan yiyecekler için kullanabilirim. Sweet şekerli, yani tatlı anlamına gelir. Delicious, tasty veya yummy hepsi lezzetli demektir. Healthy sağlıklı. Fakat unhealthy sağlıksız anlamına gelir. İkisi zıt anlamlıdır. Dish, food veya meal üçü de aynı anlama gelir ve yemek demektir. Crack kırmak. Mesela I crack eggs for the cake. Yani kek için yumurtaları kırarım şeklinde örnek bir cümle verebilirim. Pour dökmek. Bardağa bir şeyi doldurmak veya dökmek anlamına gelir. Step adım. Bu ünitedeki bazı sorularda işte first step, yani birinci adım nedir veya last step, son adım nedir şeklinde sorular karşımıza çıkabilir. Whisk çırpmak, yumurta ve benzerini diyebiliriz. Add eklemek, bir yemeğe tuz veya başka bir malzemeyi eklemek anlamında kullanılabilir. Heat ocakta veya fırında bir yiyeceği, bir malzemeyi ısıtmak anlamına gelir. Melt eritmek. Mesela melt butter, tereyağını eritmek olarak kullanabiliriz.
Shake, çalkalamak. Bu daha çok ayranların veya meyve sularının üzerinde yazar. Shake before you drink, yani içmeden önce çalkalayınız şeklinde görmüşsünüzdür. Sprinkle, serpmek anlamına gelir. Roll, rulo yapmak veya yuvarlamak. Bir keki olabilir veya başka bir malzemeyi. Şimdi bu bölümde some ingredients, yani bazı malzemelerin İngilizcelerine bakalım. Baking powder, kabartma tozu. Daha çok kekin, pastanın kabarması için kullanılan bir malzeme. Butter, tereyağı bahsetmiştim. Chicken, tavuk anlamına gelir. Egg, yumurta. Flour, un anlamına gelir. Garlic, sarımsak diyebilirim. Meat, et diyebilirim. Milk, süt. Önceki slaytlarda milky, sütlü demiştim. Oil, yağ anlamına gelir. Onion, soğan diyebilirim. Garlic, sarımsak, onion, soğan. Sugar, şeker. Rice, pirinç. Salt, tuz ama salty, tuzlu olarak kullanabilirim. Şimdi bu bölümde before ve after'dan bahsedeceğim. İlk olarak before'a bakalım. Lütfen before'u den önce şeklinde çevirelim, hata yapmamak için. Bu cümleye bakıyorum. Bu cümle bir yemek tarifinden alınmış cümle. Before you mix the eggs, yogurt and oil, yani yumurtaları, yoğurdu ve yağı karıştırmadan önce you should add the sugar and salt. Sen şekeri ve tuzu eklemelisin. Yani burada ilk önce yaptığım step, yani adım veya işlem şekeri ve tuzu eklemek, daha sonra yumurtayı, yoğurdu ve yağı karıştırmaktır. Bu bölümde ise after'a bakıyoruz. After da aynı şekilde den sonra şeklinde çevrilir. Cümleye bakıyorum. After you put the mixture, mixture karışım söylemiştim. Into muffin cups, yani karışımı muffin kaplarının içine koyduktan sonra you should bake for 25 minutes. Yani onu fırında 25 dakika pişirmelisin. Peki burada ilk yaptığı adım nedir? Karışımı muffin kaplarına dökmek, daha sonra ise fırında 25 dakika pişirmektir.
Burada karşımıza bir de would rather kalıbı çıkıyor. Would rather eşittir prefer. Yani ikisi de tercih etmek anlamına gelmektedir. Fakat ikisi arasında bazı farklar bulunmaktadır. Prefer'de fiillere ing takısı getiriyordum ve tercih edeceğim iki şey arasına to kullanıyordum. Would rather'da ise fiillere hiçbir takı getirmedim. Yani fiiller yalın halde kullanılacaklar ve tercih edeceğim iki şeyin ortasına to değil de than kullanacağım. Ama ikisi de tercih etmek anlamına gelir ve bu kısım çok önemli. İkisinde de her zaman için ilk söylenen ikinciye tercih edilir. Mesela birinci cümlede I prefer drinking water to drinking coffee. Yani ben su içmeyi kahve içmeye tercih ederim diyebilirim. İkinci cümleye baktığımda ise I would rather eat cake, yani kek yemeyi, eat ice cream, dondurma yemeye tercih ederim. Yani ilki ikinciye tercih edilir şeklinde would rather ve prefer'den de bahsetmiş oldum. Şimdi bu kelimeler genelde yemek tariflerindeki adımlardan bahsedilirken kullanılan kelimelerimiz. First, ilk önce veya ilk olarak anlamına gelir. Mesela yemek tarifinde ilk olarak yaptığın adım nedir? Ondan bahsederken kullanabilirsin. Then, sonra, sonraki adım. Next, daha sonra. After that, ondan sonra şeklinde tarife devam edebilirim. Finally ise en son veya son olarak şeklinde kullanılabilir. Sıralamamız aynen bu şekilde olacaktır. Şimdi burada bir çikolatalı kek tarifi var. Bu tarifi bakalım, inceleyelim, çevirelim. Chocolate cake, yani çikolatalı kek. Ingredients, malzemeler. Malzemelerim neler bakalım. 4 eggs, 4 yumurta. 1 glass of sugar, bir bardak şeker. 2 glasses of flour, 2 bardak un. 1 glass of oil, bir bardak yağ. 1 glass of milk, yani bir bardak süt. 1 packet of baking powder, bir paket kabartma tozu. 1 packet of vanilla, yani bir paket vanilya. 50 grams of cacao, yani 50 gram kakao. Bu çikolatalı kekin ingredients'ları, yani malzemeleridir. Peki prosese bakıyorum. Yani bu çikolatalı kekin yapılışı.
First, ilk önce ya da ilk olarak mix the sugar and eggs. Yani şekeri ve yumurtayı in a bowl, bir kasede for 2 minutes, 2 dakika mix, karıştır. Second, ikinci olarak add the oil and milk, yani yağı ve sütü ekle and mix it again, onu tekrar karıştır. After you add flour and cacao, yani sen unu ve kakaoyu ekledikten sonra, after'ı den sonra olarak çevirdim. Mix them. Onları karıştır. Next, sonra veya bir sonraki adımım add vanilla. Vanilyayı ekle and baking powder ve kabartma tozunu. And mix ve onları da karıştır. After that, ondan da sonra pour the mixture into a baking sheet. Yani bir fırın tepsisine karışımı dök. Finally, son olarak veya en son olarak bake it for 30 minutes. 30 dakika fırında pişir at 180 degrees, yani 180 derecede 30 dakika fırında pişir. Bu da benim son adımım olur. Böylece çikolatalı kek tarifimizi de bitirmiş oluruz. Üçüncü ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.